Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Age of Empires 3 Definitive Edition oynuyoruz. 1 vs 1 girdik.
Evet, tamam, doğru.
Nerede kıralım? Şöyle yapalım. Şöyle şöyle.
Hazır.
Hemen iki tanesini oduna verelim.
Evet. Oduncu.
Bu arada hoş geldiniz. İyi seyirler. Hızlı bir şekilde CTRL 1, CTRL 2 yapalım.
Hazır.
OSMANLI aldım. Karşımda da Çin olması lazım. Aynen, Çinliler var.
Emre. Evet.
Hazır.
Hızlı bir şekilde şunları toplayalım.
Emrin. Doğru. Avcı. Hazır. Emrin. Tamam, olur.
Şimdi bir tane ticaret merkezi bulmamız lazım.
Emrin. Avcı.
Selam. Avcı.
Hepsi bir taneyi öldürsün.
Selam avcı. Evet.
Ticaret merkezi uzakta gibi.
Evet. Hücum. Tamam, olur.
Kurtları öldürelim hemen.
Hücum. Doğru. Evet.
Bir tane daha vursun.
Hücum. Doğru.
Evet.
Bu arada şuradan bir tane cami yapalım.
Yapı ustası. Yapı oduncu.
Evet. Tamam, olur. Hücum. Evet. Tamam, olur.
Biraz mesafe açarsam tüfekle vuracağım.
Hücum. Evet. Hücum. Doğru. Hücum. Tamam, olur. Hücum. Evet. Hücum. Doğru.
Güzel. Hemen kuralım.
Tamam, olur. Emrin. Evet, doğru.
Olabildiğince hızlı bir şekilde şuradan 3 tane köylüyü almaya çalışalım.
Evet.
Selam.
Şurası 100 olunca hemen bir tane ev atacağım. Sonra herkesi ete yollayacağım.
Yapı ustası. Yapı ustası.
100 oldu. Herkesi ete yolluyorum.
Avcı. Emre. Avcı. Avcı.
Emrin. Tamam.
Şöyle öldürsünler.
Avcı. Avcı.
Evet. Avcı. Avcı.
Selam avcı. Avcı.
Selam. Avcı.
Sen buna git.
Evet.
Sen de şuna git.
Avcı.
Sen de buraya git.
Hazır. Tamam, olur.
Şu an güzel başladık.
Evet.
Ama market başlangıcı yapmadık. Şöyle hemen 3 işçimizi daha alalım. Nerede var?
Emrin. Avcı.
Evet.
Şurada bir tane
Avcı.
Evet.
sağlam var.
Avcı. Hazır.
Şu çıkanı buraya yollayalım.
Avcı.
Onun haricinde çıkan 3 işçiyi de buraya yollayacağım.
Emrin.
Ne veriyor burası? 80 tecrübe puanı.
Doğru. Tamam, olur. Evet.
Tecrübe puanı şu an çok işimize yarar.
Hücum. Doğru. Hücum. Tamam, olur.
İkinci çağa geçtiğimizde ihtiyacımız olacak.
Hücum. Evet. Hücum. Doğru. Hücum. Tamam, olur. Hücum.
Şöyle bir tane daha vuralım.
Doğru. Hücum.
Ölmedi mi?
Evet. Doğru.
Aslında odunu kesip şuradan 75 hızlı işçi çıkartmayı da yapabiliriz ama şu anda 75 çok zor birikir.
Evet. Evet. Doğru.
120 tecrübe puanı şu gözümüzün önünde dursun.
Tamam, olur. Hazır. Evet.
8, 11, 12.
Doğru.
Şöyle bakalım işçilerimize gelsin.
Selam. Avcı.
Şöyle vuralım.
Hazır. Avcı. Evet. Avcı. Evet. Doğru. Avcı. Selam.
Şöyle yapalım.
Avcı. Hazır. Tamam.
Sen buna,
Avcı.
Evet.
sen buna.
Emrin. Avcı. Avcı.
Selam. Hadi bakalım. Avcı.
Bir tık da şuna vursunlar.
Evet. Avcı. Selam.
Emrin. Avcı.
Hepsini olabildiğince tekli yerlere yollayacağım. Buradan odun geçişini yapıyorum.
Evet.
Yeni çıkanları da direkt
Tamam, olur.
oduna yollayacağım.
Evet, tamam, olur.
İşte altına yollayacağım ki hızlıca rush atacağız. Yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakalım.
Aynen. Çinlilerin birimleri böyle karışık geliyorlar. Sadece tek birim üretmiyor.
Tamam. Hücum.
En az iki birim aynı anda üretiyor.
Hazır. Evet.
Onun için daha dikkatli birimler seçmemiz lazım.
Tamam, doğru. Tamam, olur. Hücum. Evet.
Şuradan elimizde makrolayalım.
Tamam, o doğru. Hücum. Evet.
Tüfekle vuralım.
Doğru. Hücum. Tamam, doğru.
Şöyle araya alırsak.
Evet. Doğru. Evet. Tamam, olur. Hücum. Doğru. Tamam. Evet. Tamam. Evet. Hücum. Doğru.
Hadi.
Hücum. Evet. Doğru. Hücum.
Buradan gelen tecrübe puanı dediğim gibi çok işime yarayacak.
Doğru. Tamam, olur.
Hemen şöyle yukarıya yollayalım. Buradan gelen 2 tecrübe puanıyla 2 tane asker alacağım. Şu 12 tane birim çok işimize yarar. Çok güzel. Şu an hızlı bir şekilde 12 tane et doğrayanımız var.
Hazır.
Yerli bir öncü kurtardı diyor.
Evet, hazır.
Şimdi gelir scoutlar şehrime.
Evet.
Diyebilirsiniz neden şu özelliği almadın diye.
Evet, evet.
Oyunun başında olabildiğince hızlı bir şekilde ikinci çağa ulaşmaya çalışıyorum.
Evet.
Onun için direkt ete yöneliyorum.
Doğru. Evet. Doğru.
Onun haricinde direkt şimdi şuradan da obüs basmaya başlayacağım. Şöyle şunu şimdilik sileyim ki işçi çıksın içeriden.
Evet. Evet. Yapı ustası. Avcı.
Şöyle bir tane ev atalım.
Hazır. Tamam. Olur. Evet.
Diğer adam da geçti ikinci çağa. Hemen şunlarla şuradan bir obüs basmak için
Hazır. Yapı ustası. Avcı. Evet. Yapı avcı.
Emrin.
Selam.
tophane basalım.
Hazır. Emre satıcı.
İşçiler boş durmasın.
Doğru. Tamam. Olur. Evet. Doğru.
Şurada bir yerde bir tane daha ele geçirme yeri olması lazım.
Tamam, olur. Doğru. Tamam. Olur. Doğru.
Şurada bir yerde olacaktı.
Evet. Doğru.
Şurada bir yerde.
Tamam. Olur. Evet.
Ele geçirmiş sanırım.
Doğru. Tamam. Evet. Doğru.
Aynen burada olması lazımdı.
Evet.
Direkt ne basabiliriz? Humbaracı basacağım.
Hazır.
Hazır. Avcı. Emrin satıcı.
Hazır.
Şöyle şunları şuraya yollayalım.
Tamamdır.
Onun haricinde birimlerimizi basalım.
Selam. Hazır. Selam.
Siz
Oduncu.
Evet.
hepiniz şuraya toplamaya gidin.
Doğru. Evet. Doğru. Tamam. Evet.
Büyük ihtimal adam da şu an asker basıyor. Ne basabiliriz? 700 altın alabiliriz.
Evet. Evet. Hazır. Tamam. Olur.
Adamın ne yaptığını bilmiyoruz.
Evet.
Şurayı ele geçirmiş.
Emri. Tamam. Olur. Hazır. Evet.
O ele geçirdiği de müritmiş.
Emrin. Hücum.
Şöyle vurup vurup kaçalım.
Doğru. Hazır. Evet. Hücum. Tamam. Olur. Doğru.
Gelsin, işimize gelir.
Tamamdır.
Şimdi onları öldürsek güzel bir XP alacağız.
Hadi bakalım. Evet. Hücum. Tamam. Olur. Doğru.
Böyle vurkaç vurkaç yapalım sürekli.
Hücum. Emrin. Hadi bakalım. Emrin. Hücum.
Mürit'i de vurursam güzel bir tecrübe puanı gelecek.
Emrin. Selam. Yapı satıcı.
Evet. Tamamdır.
Aslında şimdi rush yapmaya da biliriz.
Hazır. Tamam. Olur. Hücum.
Şöyle kurta vuralım. Kurt daha hızlı ölür.
Hücum. Hazır. Hücum. Doğru. Tamam. Emrin. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Emrin. Evet.
Tabii bu arada kendi adamımızı öldürtmeyelim diyeceğim ama öldürecek gibi.
Tamam. Evet. Evet. Tam doğru. Evet. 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 Hazır. Doğru. Emrin. Hadi bakalım. Emrin. Tamam. Olur. Evet. Hücum. Hazır. Hücum.
Güzel. Şu an direkt 3. çağa geçeceğim.
Tamam. Olur.
Hazır.
Şöyle şunlarla altını toplatalım.
Tamam olur. Evet. Evet. Selam. Yapı ustası. Oduncu.
Evet.
Market de atmadım.
Tamam. Olur.
Dediğim gibi olabildiğince hızlı bir şekilde
Tamam. Olur.
Emrin.
ilerlemek istiyorum.
Hazır. Selam. Evet. Satıcı.
Hemen hemen hemen.
Oduncu.
Emrin. Selam.
Şöyle 4 kişi odun
Oduncu.
Hazır.
toplasın. Geri kalan
Satıcı. Emrin. Evet. Haydi bakalım satıcı.
altına. Çünkü 1000 altın lazım diyecektim. Ne alabiliriz buradan? Tıp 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 ne yapalım? 4 tane 4 tane deli atlı gelsin. Atlıya da ihtiyacımız var.
Emrin.
Şimdi 1000 et biriktirmemiz lazım. Çünkü burada sipahiler var. Bayağı sağlam alan hasarı vuran süvariler. Bayağı işe yarıyorlar.
Hazır. Evet.
Onun için ete adam yollamamız lazım.
Avcı.
4 tane etle bir şeye ulaşamayız.
Hazır. Avcı. Avcı. Emrin. Avcı. Avcı. Selam. Avcı.
Şöyle hepsini farklı
Avcı.
Evet. Avcı.
şeylere yollayalım ki çakışmasınlar.
Avcı. Emrin. Hazır. Avcı. Selam. Avcı. Emrin.
Şöyle yapalım.
Avcı. Evet. Emrin. Hazır. Tamam. Avcı. Evet. Haydi bak. Avcı. Hazır. Avcı. Doğru. Tamam. Evet.
Bir de şunu öldürdük mü tamamdır.
Avcı. Hazır. Avcı. Evet. Avcı. Doğru. Avcı.
Tamamdır.
Hazır. Doğru.
Şimdilik Rush'ı engelleyecek kadar da askerimiz var.
Evet. Hazır. Tamam. Evet. Doğru. Tamam. Olur. Evet. Doğru.
Hemen ölmemizi engeller.
Evet.
Bir tane imam basalım. Şu 300-400 canlık eksiği tamamlasın.
Hazır. Evet. Tamam. Olur. Doğru. Hücum. Hücum.
Şunu yakalarsak mükemmel olur.
Hücum. Emrin. Hücum. Tamam. Olur. Hücum. Avcı.
Sel. Evet.
Gir bakayım. TC vurması lazım ona. Aynen öyle. Çok güzel.
Evet. Tamam. Olur. Tamam. Olur.
Şu an direkt 3. çağa geçiyoruz. Dediğim gibi 1000'e atlıları çağıracağım.
Evet. Yapı usta satıcı.
Şöyle onun için birazcık da
Selam. Yapı usta.
şöyle yapalım.
Yapı usta. Oduncu.
Emrin.
Evet. Evet. Doğru.
Hazır.
İmam da çıktı, hemen canını doldursun. Boşta duran işçim yok. İşçi limiti 25'e gelmedi. 100 altın harcamaya da gerek yok şu anda. Bu ne? O buraya küçükten bir vuracaklar sanırım.
Evet. Tamam. Olur. Evet.
Şu kurdu dahi öldürsem işime yarar. Tecrübe verecek çünkü. 3. çağa geçtik.
Evet. Haydi bakalım.
4 tane atlımız geldi.
Evet. Haydi bakalım.
Direkt şuradan rahatsız
Hazır. Doğru.
Hazır.
edebiliriz.
Emrin.
Emrin.
Emrin. Evet. Hücum.
Evet.
Hazır. Doğru.
Direkt kaçış yoluna koşacağım.
Hücum.
Hazır. İleri marş.
Tamam, atlarım yetişti. Artık istese de kaçıramaz bu birimleri.
1000 etimiz de geldi.
Evet. Evet. Tamam.
Çok güzel.
Olur. Doğru. Tamam. Olur.
Hazırlıklar tamam. Şuradan onun haricinde alttan da nizam-ı cedid alabilirim. Atlı birimi varsa atları direkt yok ediyorlar.
Evet. Yapı usta. Oduncu. Selam. Oduncu.
Hemen şöyle birazcık odun adam yollayalım. Çünkü çok fazla altınımız oldu.
Emrin. Doğru.
Adam ikinci çağda bayağı sağlam güçlendi.
Tam doğru. Evet. Doğru. Evet. Tamam. Doğru. Evet.
Olabildiğince her türden asker koyuyorum ki
Evet, tamam. Evet, tamamdır.
counterlaması zor olsun diye. Hemen Nizam-ı Cedid askerleri de gelsin. Gidelim. Nüfus yok diyor.
Hazır. Yapı usta. Satıcı.
Çünkü bu atlılar tanesi 2 yer kaplıyor, 3 yer kaplıyor.
Hazır. Evet.
Burada 5 tane var. 15 yer zaten şunların 5'i kaplıyor.
Haydi bakalım. Evet, haydi bakalım.
Şöyle şöyle yapalım. Diğer piyade birimleri de çıksın.
Hazır.
Sonra saldıralım.
Hazır. Evet, hazır.
Bunları zaten çok iyi kullanırsak direkt oyunu kazanabiliyorsunuz.
Evet, hazır.
Böyle araya soktuğunuz gibi bunları yok ediyorlar. Tarumar ediyorlar her yere. 21 işçimiz var. Şöyle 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 yapabiliriz.
Hazır. Tamam, hadi bakalım. Emrin.
Tamam, çok güzel.
Doğru.
CTRL 1 diyeceğim. Atlara CTRL 2 diyeceğim.
Evet, tamamdır.
Hazır. Evet. Tamam. Doğru.
Ana ordudan birazcık daha farklı şekilde hareket ettireceğim ki sıkıntı çıkmasın.
Haydi bakalım. Tamamdır. Evet.
Evet. Evet. Doğru. Tamam. Evet. Tamam. Olur.
Hazır. Tamamdır.
Emrin. Tamam. Olur. Evet.
Şunların hızlı gitmesi lazım.
Hazır. Evet.
Yetişemiyorlar.
Emrin. Evet. Haydi. Evet.
Oo.
Hazır. Evet.
Adam da çok sağlam
Tamam.
Evet.
Olur.
yapmış.
Haydi tamam. Haydi evet. Tamamdır.
Şu araya girersem yok ederim orayı.
Hazır. Tamam. Emrin. Haydi bak. Hücum. Evet. Haydi bakalım. Evet. Hazır.
Hemen buff'larını açalım.
Hazır. Evet.
Bakın çok sağlam.
Evet.
Alan hasarı vuruyorlar.
Evet. Haydi bakalım. Marş.
Hemen şuradan birazcık asker isteyelim.
Emrin. Doğru.
Hala elimde çok fazla canlı var.
Hazır. Tamam. Doğru.
Evet. Haydi bakalım. Tamamdır.
Gel buraya gel.
Evet.
Emrin. Tamam. Olur.
Çok sağlam hasar vurduk.
Hazır. Tamamdır. Haydi bakalım.
Şöyle önlerini kapatalım.
Evet. Haydi bakalım. Emrin. Evet. Evet.
Bakın aynı anda hepsini hasar vuracağız.
Hazır.
Alan hasar vuruyorlar çünkü.
Doğru. Evet. Evet.
Şuradan küçük bir parça gördüm.
Tamamdır.
Hazır. Tamamdır.
Evet. Evet.
Direkt onları da indirelim.
Hazır. İleri.
Evet. Tamamdır.
Bunlarla arkalara sızalım.
Haydi bakalım.
Burada top basabiliriz şu anlık. Şöyle birazcık top için kaynak verelim.
Emir. Yapı usta. Oduncu.
Evet. Tamamdır. Haydi tamamdır.
Tamam. Olur.
Hazır. Haydi bakalım.
Evet.
Evet. Tamam. İleri marş. Evet. Hücum. Emrin. Evet.
İlk okçuları öldürün. Okçular atları çok vuruyorlar.
Emrin. Evet.
Evet. Emrin. Evet. Evet. İleri marş.
Ya da şöyle önüne gelene vursunlar direkt.
Hücum.
Şu an kim geliyorsa dalmaları lazım.
Hazır. Evet. Tamam. Tamam. İleri. Evet. Evet. Tamam. Tamam.
Şu an bizi bayağı öne geçirdi bu hareket. Şöyle bir tane daha basalım.
Evet, haydi bakalım.
Bunlar da ikinci ordumuz olsun. Şimdi bir 600 olması lazım. 600'e de 3 tane sipahi basıp ordumun önüne koyacağım. Tamamdır. Aslında şu an bile gidebilirim. Hala ordum ölmedi.
Emrin? Evet. Hazır. Doğru.
Ama şu şehir merkezinin etrafından uzaklaşmam lazım.
Tamam, hadi, evet.
Çünkü çok sağlam hasar vuruyor.
Tamam. O doğru.
Olabildiğince ordumu sağa sola doğru yayıyorum.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır.
Belki sağda solda kaynak topluyordur.
Hadi, evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Doğru. Tamam. Olur. Hazır. Hadi bakalım.
Şimdi şöyle ortaya doğru toplanalım.
Tamamdır. Hazır. Evet. Doğru.
Atlarım da geliyor zaten.
Evet. Evet.
Büyük ihtimal kaçırmıştır şuraya bir yer işçilerini.
Doğru. Evet, tamam.
Aynen öyle.
Evet. Hazır.
Zaten yapacak başka bir şansı yok.
Evet. Tamam. Evet. Tamam. Evet. Doğru. Evet. Hücum.
Vur kaç yapalım.
Hücum.
Evet. Haydi. Evet.
Hazır. Tamam. Doğru. Tamam. Doğru.
Direkt şöyle kaçalım.
Emri. Tamam, haydi bakalım.
Atlarımız da çıktı.
Evet.
Emri. Evet. Doğru.
Hazır. Tamamdır.
Atlar bayağı canlarını sıkacak onların.
Emrin. Hücum. Hazır.
Hazır. Evet. Doğru. Tamam. Olur. Evet. Emrin. Evet. Hücum. Emrin. Doğru. Tamam.
Hemen şöyle yok edelim şu
Olur. Hazır.
Emrin.
birimleri.
Emri. Evet. Tamam. Evet.
Hazır.
Bu açıldığı için çok yavaş gidiyor.
Tamamdır. Haydi bakalım.
Hazır. Hücum.
Evet. Evet. Emrin. Hücum.
Birini şöyle saldırtalım.
Evet. Hazır. Evet. Haydi bakalım.
Şu 3 tane atlıyı sırf işçileri öldürmek için bile yollayabiliriz.
Hazır. Emrin.
Emrin. Doğru.
Şöyle yavaştan evlerini kıralım. Ev ihtiyacı doğsun adamda.
Hazır. Evet. Tamamdır.
Bakalım nereye kaçırdı işçileri.
Evet. Tamamdır. Haydi bakalım.
Kaçamazsınız benden.
Evet. Haydi bakalım. Evet.
Baskı hiçbir zaman bırakmıyoruz.
Evet.
Arkasından takip ediyorum.
Evet.
Altının bitmiş.
Doğru.
Hemen şehir merkezinden çıkanları buraya yolluyorum.
Hazır.
Evet. İleri marş.
Evet. Hücum. Emrin. Evet. Hücum.
Özellikle köyleri dövüyorum ki bunlar nüfus veriyorlar. Bak bak çakala bak, gizli gizli arkaya gidiyor atları kurtarmak için.
Emrin. Hazır. Emrin.
Boşta işçilerimiz durmasın.
Oduncu.
Şöyle şuradaki altınlara yollayalım.
Evet.
Oo, görmedim.
Tamam.
İleri marş.
Yok edecekler şimdi.
Hücum. Emrin. İleri marş. Evet. Emrin. Evet.
Evet. Tamamdır.
Sıkıntı yok, sadece 3 tane topumu kırabilirler. Direkt yok edemezler beni. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ne basabiliriz? Şuradan humbaracı basabiliriz.
Evet. Yapı ustası. Yapı ustası.
Şuradan bir tane kışla atalım.
Oduncu.
Selam. Yapı ustası.
Kışladan sonra bunları da yemeğe yollayalım.
Emrin. Doğru.
Hücum. Hazır. Evet. Hücum. İleri marş. Haydi bakalım. Evet.
Spy'ler bayağı sağlam, bayağı güçlü birimler.
Hazır.
Keşke şunları vurabilsek bunlara.
Evet.
Evet. Tamamdır.
Hemen şöyle spy'lerimizle içeride dolaşalım.
Olur. Hazır. Emrin.
Haydi. Evet.
Çok güzel işçiler buradaymış.
Tamam. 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 Olur. Tamam. Olur. Hücum.
Emrin. Evet.
Bunlarla marketini kıralım.
Tamamdır.
Spy'lerle de böyle etrafında dolaşalım.
Evet. Tamamdır. Haydi evet. Haydi bakalım.
Öldürebileceğimiz biri var mı diye.
Evet. Tamamdır.
Haydi bakalım. Evet.
Şuradan bir tane
Evet. Haydi bakalım. Evet. Emrin. Haydi bakalım. Evet. Haydi bakalım.
imam basalım.
Evet.
Selam. Evet.
İşçilerimizin hepsi çalışıyor mu?
Oduncu. Avcı.
Güzel, biri çalışmıyor.
Emrin.
Hemen çalıştıralım.
Evet. Haydi bakalım. Hazır.
Şöyle atlarımızı biriktirelim ortaya.
Evet. Evet. Tamamdır.
Şu an eksikte bir sıkıntı var mı? Yok.
Hazır. Hadi bakalım.
Şöyle iki tane humbracı.
Emrin.
Aslında şöyle şöyle yapsak çok iyi olabilir.
Hazır. Hazır. Tamam.
Kim vuruyor burada?
Evet.
Ha?
Tamam. Doğru.
Hazır. Evet. Emrin. Haydi bakalım. Evet.
Emri. Tamam. Olur.
Şehir merkezi vuruyor. Bir tık sıkıntı.
Evet. Hazır. Tamam. Olur.
Şu an birazcık geri çekileceğim. Birazcık askerlerim biriksin. Şuradan da birimler çıksın. Humbracılar bayağı sağlam vuruyorlar. Kuşatma hasarları bayağı büyük. Şöyle alabiliriz. 5-5 çıkıyor. Upgrade'ini de almamız lazım. Ama upgrade için biriken bir şey yok.
Evet. Tamam.
Boş durana kadar şunu kıralım.
Hücum. Hücum. Evet.
Aslında şu az can olandan şöyle gizli gizli gidip şu altınlara bakabiliriz.
Haydi bakalım. Evet.
Hangi altınlar alıyor diye.
Hazır. Hücum. Emrin.
Şu savaş şefiyle de şöyle şöyle yapalım.
Evet.
Güzel. Bu ünitelerimiz de çıkıyor.
Evet. Hazır. Tamamdır.
Hemen savaşın olduğu yere yollayalım. Şu an daha fazla humbracıya ihtiyacım var. Hasarı onlar vuruyor. Ne alabiliriz ünite olarak? Şu an ünite isteyemiyoruz ama ne oluyor?
Hazır.
Hayırdır?
Emrin. İleri marş.
Hemen şöyle şunları öldürelim.
Emrin. Evet. Evet. Hazır. Evet. Evet. Tamam. Haydi bakalım. Evet.
Şunu öldürür mü? Öldürürler.
Emrin. Evet. Evet. Hazır.
Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde alan vurdukları için yok ediyorlar.
Evet. Tamamdır. Haydi bakalım.
Şunu kaçıralım.
Tamamdır.
Mızraklı var orada. Mızraklı çok fazla vuruyor.
Haydi bakalım. Tamamdır.
Evet. Evet.
Çok güzel. Adam da zaten daha dayanamadı. Bakın adam asker çağırırken hep şöyle hibrit geliyor. Yanından biraz okçu, biraz atlı. Az önce de bir tane alevatar vardı. Okçu atlı.
Hazır.
Emrin.
Bunları durdurmak için okçular var. Süvarilere fazla vuran ya da mızraklı basmanız lazım.
Evet. Hazır.
Ama bunlar öyle güçlü birimler ki alana vurdukları için mızrakları çok hızlı bir şekilde öldürebiliyorlar.
Emrin.
Bunlara anlık hasar lazım direkt yok edebilmeniz için. Haritanın avantajı aldık. Her yer bizde. Adamı şöyle altına falan asker bıraktık.
Hazır. Evet.
Burayı da aldırmadık. Şurada zaten kaçırma yerinde olay koptu zaten. Birazcık da köylerini kırdığım için gördüğünüz gibi adamları hep oduna yollamış. Hemen şöyle oyun sonrasını inceleyelim. 13.000'e 8.000 çok güzel bir şekilde ezmişiz zaten. Şu şekilde bakalım.
Bir şey de bizi geçmiş mi? Geçebildiği bir şey var mı? Sadece ihracata geçmiş zaten Japonya ve Çinliler zaten Japonlarla birlikte ihracat yaparak öne geçiyorlar. Ücretsiz kaynaklar falan oradan fazla kaynak almış. Askerde 134 tane birim basmış. 52 tane okçu basmış sırf. Yani gruptan gelen okçular. Biz de 11 tane sipahi basmışız. Bakın başta zaten dediğim gibi çok hızlı bir şekilde asker basabildiği için öne geçmiş ama biz toparladığımız için çok rahat ilerledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Oynamamı istediğiniz bir ırk varsa denerim. Bir dahaki dereceli maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.